Müslüman tevhidin, Kur'an'ın ziyasında bütünleşmelidir. Kur'an'ın etrafında bütünleşmelidir. Şimdi bu tarihi hadiseyi ve Kur'an'ın hadisatı keşfeden ışığını anlattıktan sonra tarihten bir mektup size arz edeceğim. Tarihten bir mektup. Mektubu yazan var, mektubun yazıldığı insan var. Bakınız. Bizzat yine Resul-i Zişanımız Efendimizin ahirete intikalinden sonra biliyorsunuz Ebu Bekir Sıddık müminlerin emiri, yani müminlerin devlet reisi oldu. Birinci devlet reisi Ebu Bekir Sıddık oldu. Sıddıkiyet makamı. Onun arkasından ikinci olarak Müslümanların devlet reisi Hazreti Ömerül Faruk oldu. Radıyallahu teala anh. Onun arkasından üçüncü Müslümanların devlet reisi Hazreti Osman-ı Zinnureyn oldu. Fakat ondan sonra fitneler zuhur etti. Hazreti Osman şehit edildi biliyorsunuz. Radıyallahu teala şehit edildi. Arkasından Müslümanların bir kısmı Hazreti Ali Murtaza'ya biat ettiler ve üçüncü Hazreti Osman'dan sonra Müslümanların devlet reisi dördüncü olarak Hazreti Ali Murtaza oldu. Radıyallahu teala. Fakat hadiseler devam etti. Yahudiler korkunç mücadele ettiler. İslam birliğini parçaladılar. Yahudilik kendi hayatlarını korumak için Müslümanları parçalamak istediler ve bir fitne zuhur etti. Hazreti Osman şehit oldu ve arkasından Hazreti Ali dördüncü halife, Müslümanların devlet reisi seçildi ama hadiseler yatışmadı. Hazreti Muaviye karşı koydu ve aralarında büyük muharebeler, mücadeleler oldu. O zaman Hazreti Muaviye içtihat meselesinden dolayı uzun bir hadise, oraya girmiyorum. Orası çok geniş tafsilat isteyen bir mesele. Şam'da, Şam şehrinde vali olarak bulunuyordu. Hazreti Ali'nin zamanında Hazreti Muaviye Şam'da valiydi. Vali. Şam valisiydi. Muktedir bir vali. İşte Hazreti Ali ile aralarındaki bu ihtilaf, bu içtihada dayanan, fıkhi bir meseleye dayanan ihtilaf sebebiyle derhal bir zafiyet meydana geliyor. Bakınız Allah aşkına bir zafiyet meydana geliyor. Ve neticeyi size Kısas-ı Enbiya'dan nakledeceğim. Ahmet Cevdet Paşa'nın meşhur Kısas-ı Enbiya kitabında okuyacağım mektup aynen var.
Müslümanların bu ihtilafa düşmesinden, birlik ve beraberliğini bir an için kaybetmiş olmasından cesaret alarak İstanbul'da oturan, Konstantiniye'de oturan Bizans İmparatoru Heraklius derhal Müslümanlara bir savaş ilan ediyor. Bilhassa Suriye'nin üzerine hücum ederek Suriye'deki Müslümanları ve bütün ümmeti Muhammed'i imha etmek için askeri hazırlıklara başlıyor. O zaman Suriye'de Hazreti Muaviye vali olarak bulunuyor. Evvelce Suriye Roma İmparatorluğu'na ait bir şehir olduğu için Müslümanlar parçalandı, ihtilafa düştü, kuvvetleri zayıfladı diye birdenbire bir bakılıyor ki Heraklius Bizans İmparatoru Şam'ın üzerine, Müslümanların üzerine bir ordu hazırlıyor. Haber yayılır yayılmaz, haber yayılır yayılmaz, bizzat Hazreti Muaviye bir mektup yazıyor. Bakın mektuba bakın Allah aşkına. Birlik, bütünleşmek, birleşmek ne kadar mühim bir hadisedir. Parçalanmak ne büyük bir felakettir. Bütün düşmanların iştahı kabarıyor. Bütün düşmanların arzu ve emelleri gerçekleşiyor Müslümanlar parçalandığı zaman. Aynen mektup şöyle. Bizzat mektubu kaleme alarak yazan Hazreti Muaviye, Kayseri Rum'a, Heraklius'a, Bizans İmparatoruna aynen şu mektubu yazıyor. Ey Kayseri Rum, yani ey Rumların hükümdarı Heraklius, eğer Şam üzerine azimetin tahakkuk ederse, askeri harekatın gerçekleşirse diyor, sahibimle, yani Hazreti Ali Murtaza ile derhal musalaha ederim, sulh yaparım, anlaşırım ve ona mukaddemetül ceyş olarak senin üzerine varırım. Ve billahil kerim, payitahtın olan sisli, dumanlı Konstantiniye şehrini yıkıp yakıp kapkara kömür haline getiririm. Ve yerden havuç çekilip koparıldığı gibi seni mülkünden çekip çıkarırım ve seni dağlarda domuz çobanı yaparım diyor. Muaviye'nin mektubuna bakınız. Kısas-ı Enbiya'nın altıncı cildinde iki yüz seksen yedi sayfasında geçiyor mektup. Bizzat manası şu: ey Bizans İmparatoru, eğer Müslümanların üzerine bir savaş ilan edersen, sahibimle, yani dostumla, kardeşimle, Hazreti Ali ile derhal barışırım diyor. Musalaha ederim, sulh yaparım. Ve ona Hazreti Ali'nin birliği içerisinde, başkanlığı altında mukaddemetül ceyş, ordu kumandanı olarak senin üzerine ben harp açarım diyor.
Senin üzerine ben gelirim ve billahi kerim, kerim olan Allah'a yemin ederim ki payitahtın, yani baş şehrin olan sisli, dumanlı Konstantiniye şehrini, yani İstanbul'u yıkıp yakıp kapkara kömür ederim. Aynı tabiri kullanmış. Ve yerden havucu, havuç havuç, yerden havucu söküp çıkardıkları gibi seni memleketinden çıkarırım ve seni dağlarda domuz çobanı yaparım diyor. Bu mektup Kayseri Rum'un Heraklius'un eline geçer geçmez Müslümanların üzerine açmak istediği savaştan vallahi hemen vazgeçiyor. Hemen vazgeçiyor. Eyvah Müslümanlar birleşiyor. Eyvah Müslümanlar bütünleşiyor diye bütün Rumlar, bütün Romalılar korkudan deliklere siniyorlar ve hemen vazgeçiyorlar. Bunun ışığında ve bunun hakikatinde söyleyeyim ki, eğer dünya üzerinde Müslümanlar birleşirse, Kur'an'ın etrafında bir ittifak meydana getirirlerse, hepsinden mühim olarak Türkiye'deki Müslümanlar bütünleşirler, kenetleşirler, sımsıkı birbirine sarılırlarsa, dünyanın çökmesi, küfür dünyasının çökmesi vallahi çok yakınlaşmıştır. Çok yakın bir hale gelmiştir. bin dört yüzüncü Hicri senesinde Müslümanlar için büyük bir inkişaf olacaktır.